Arkadaşlar, bugün gerçekten bayağı video çektim. Al, al, altı yedi tane. Gerçekten. Evet, bugün e, bir arabayı tabii ki de bir yere sokacağız. Yılbaşıymış gibi davranacağım arkadaşlar bugün. Simge'nin kanalında da bu videoyu çekmiştik. Fikir benden gelmişti. Ama yine de ben de yapıyorum arkadaşlar. Her sınıfa bir tekerlek götüreceğiz. Gördüğünüz gibi böyle hediye olarak. Tabii ki de götürmek için arkadaşlar siz de yapabilirsiniz. İlla premium araba lazım değil. Arkadaşlar tekerlek aa, ama lazım çünkü şey tekerlek çıkarma. Neyse arkadaşlar sadece arabayı soksanız bile yeterli bütün sınıf için. E, o zaman hadi başlayalım. Şu tekerleği arkadaşlar bir sınıfa götüreceğiz. E, tabii ki de Met'e götüreceğiz arkadaşlar. En yakın olan Met bize. Met'e götürdük. Ama öğretmene mi versek, diğer önce öğrencilere mi versek hiçbir fikrim yok. Şöyle koysak iyi olur. <laughs> Saksıya verelim. O zaman bir sonraki sınıfa geçelim arkadaşlar. Üst kata e, sokmayı denedim ama olmadı. E, bir sonraki sınıfımız da ne olsun? Bakayım şöyle neler varmış. Tiyatro olsun hadi. Abi ya e, müdürü, müdüre götürelim arkadaşlar. Hemen götürüyoruz. Arkadaşlar müdüre götürüyoruz bu tekerleği. Müdür <laughs> sevinecektir. Herkese hediye olarak arkadaşlar tekerlek götürüyoruz. Tabii ki de. Arkadaşlar iki kanalda da var bu. Simge'nin kanalında da vardı. De, ama olsun ben de çektim yine. Fikir benden gelmişti çünkü. Hadi o zaman diğerini de götürelim arkadaşlar. Şanslı olan sadece dört sınıf var. Çünkü dört tekerlek var arkadaşlar. English. English'e götürelim yani İngilizceye. Arkadaşlar English sınıfına götürüyoruz. Gerçekten böyle yapınca çok kolay oluyor. Yarış tekerleği gibi arkadaşlar hemen girdi. Evet, son olarak son tekerleğimizi arkadaşlar bakalım nereye koyacağız. Hadi bu hediye de benim olsun arkadaşlar. Şimdi nasıl benim olacak? Önce student oluyorum arkadaşlar ben. Sonra bir dolap yapacağım. Bu arada arkadaşlar mesela bir tekerlek görürseniz yatarak yapmak çok daha kolay oluyor. Böyle çok zor gördüğünüz gibi. Oturarak da arada bir o da kolay ama üstüne çıkıyorsunuz arkadaşlar. Yatarak en kolayı.
Evet arkadaşlar, e, kendime veremedim. Tekerlek gitti. Hoverboard da alsam kayboluyor. Neyse bu da benim yanımda dursun. Arkadaşlar şöyle arkadaşlar e, bir sürü yere böyle götüreceğiz farklı arabalarla. Bir sürü yere. Nereye götürelim şimdi? Bence Starbucks'a olur arkadaşlar. Hadi. Starbucks'a sığacağını sanmıyorum ama olsun, yine de sığar. Arkadaşlar sonra bankaya götürelim. Ay, arabayı kullanamıyorum. Ha. Arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar e, bankaya götürelim. Götüreceğiz sonra da. Bankaya motor. Acaba motorla mı götürsek Starbucks'ı? Sığar diye düşünüyorum. Sığdı arkadaşlar. Burada tekerlekler müşterilerin olsun zaten. Çok bir alan yok arkadaşlar. Şunlar da. O arkadaşlar tam yetiyor. Tam yetti arkadaşlar. Şunu müşterilere ve çalışana vereceğiz arkadaşlar. Boş aslında ama yine de. Bu arada arkadaşlar şu an yılbaşı değil ama yılbaşı gibi davranıyorum. Herkese böyle tekerlek hediyesi veriyorum arkadaşlar. Çok saçma geliyor biliyorum ama eğlence biraz garip olsun diye. Bence yılbaşı gibi giyineyim de arkadaşlar. Hadi o zaman giyinelim. Arkadaşlar yılbaşı gibi giyinmek için bir şeyler arıyorum ben şu an. Hmm, bir tane bir şey vardı. Bir tane kırmızı bir şey vardı. Premium olan da arkadaşlar e, mavi olan vardı. Ben premiumundan giyeceğim de onu bulmaya çalışıyorum. Ha. Evet arkadaşlar, yılbaşı gibi giyiniyorum. Tabii ki de. <laughs> Güzel oluyor bence. Çok da eğlenceli olacak bu video arkadaşlar. Ee, tabii ki de kış gibi giyineceğiz arkadaşlar. Göbeği açık giyineceğiz. Yalnız yılbaşı şeyin göbeği açık ama olsun. Tamam, devam edelim. Ee, tamam bu olsun arkadaşlar. Sıcak tutacak bir şeyler aradım da. Çabucak şöyle verelim. Bu, bu buraya. Diğerleri de <laughs> müşteriler zaten alırlar kendileri arkadaşlar. Banka için çok heyecanlıyım. Ama önce tabii ki de nereye? Daycare arkadaşlar. E, daycare motora hiç sığacağını sanmıyorum çünkü arkadaşlar. Kırmızıya boyayalım motoru. Abi bir de Noel şapkası giyelim arkadaşlar. Bugün yılbaşı gibi davranıyoruz ya. Bence iyi olur. Noel şapkası ol, uçan içinlik olacağını sanmıyorum aslında arkadaşlar ama olsun, yine de bulmaya çalışalım.
Yok arkadaşlar. Noel şapkası yok. Tamam o zaman e, ona benzer bir şeyler bulalım. Arkadaşlar. Ee, arkadaşlar hemen bulayım ben şöyle. Tamam ya şu çiçekler olsun, ne o. Güzel göründü bence arkadaşlar. Yani Noel'le alakası yok ama bence güzel göründü. Arkadaşlar sokuyoruz, hazır mısınız? Oo. Arkadaşlar olmadı. Motor bile olmadı. Gördünüz mü? A- arkadaşlar. Oldu. Bu nasıl şey? Oldu. Daycare'e motor soktuk arkadaşlar. İki tekerleğimiz var. İki tane çocuğa veya büyüğe vereceğiz arkadaşlar. Şu çocuk da şaşırıyor, Thomas üç. Papa diye yazıyor. Bir şey koyarız arkadaşlar tekerleği. Arkadaşlar şu motora bakın ya. Neyse. Sonraki bankaya geçelim arkadaşlar. Son olarak. Veya bir de kütüphane olsun. Son olarak bankaya. Ay son olarak diyorum. İkinci olarak bankaya geçelim. Arkadaşlar bankaya da çok büyük bir arabanın sığacağını sanmıyorum. O yüzden bir tane motor alalım. Bu arada tekerlekler geri geldi arkadaşlar. Saçımı değiştireyim. Bence saçımı değiştireyim. Arkadaşlar gerçekten yılbaşı gibi davranmak istiyorum. Bir tane böyle sarı saç, bir de üstünde bir şapka vardı. Onu hatırladım. O yüzden hemen e, şuraya geçtim. Giyinmeye geçtim arkadaşlar. Umarım vardır. Gitmemiştir yani. Aa, gitmiş arkadaşlar. Bir tane böyle sarı bir saç vardı arkadaşlar. Bir de üstünde yılbaşı şeyi vardı. Şapkası gitmiş o. Neyse. Şunu giyinelim arkadaşlar.